Selamünaleyküm arkadaşlar. 22 Nisan. Bakın bir oğul daha çıktı. Ama benim kovandan mı çıktı? Başka yerden mi geldi? Onu tam bilemiyorum. Bakacağım. Biraz önce bakmıştım kovanlara. Bir gariplik yoktu kovanlarda. Bak görüyor musun?
Hı.
Ters açıdan mı duruyor?
He?
Ters açıdan mı duruyor? Yani iki çıtalık bir oğul. Bugün 22 Nisan değil mi?
Hı.
22 Nisan. Dün de iki oğul almıştık. Onlar benim kovandan çıktı ama bu hangi kovandan çıktı? Şimdi ona bir bakayım. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet.